Paşa abimin kombisi arızalamış. Devir daim motorunu rektefe yaptım. üç bar emniyetini değiştirdim. Şu anda kombimiz gürül gürül, canavar gibi, aslanlar gibi yanıyor. Ee, tabii ufaktan bir temizlik işi de var kombinin. Onu da yapacağım ve sonrasında sağını solunu kapatıp teslim edeceğim. Şu anda istediğimiz derecelerde buldu. kırk altı kırk yedi dereceye geldi. Peteklerimiz gayet güzel bir şekilde ısıtıyor. Yani bilgi paylaştıkça çoğalır. Yani şuraya fa- farklı bir usta gelseydi bin beş yüz liradan aşağıya yapmazdı ama Paşa amcaya ben bay der yeter o bana duası.
Vay, vay Allah razı olsun.
Evet. Paşa amcacığım, şöyle müşterilerimiz de kombinin yandığını görsün.
Ellerine sağlık.
Zaten alev modülasyonunu da birazdan gösteririm. Zaten görüyorlar. Şu anda kırk yedi derece olmuş. Bu arada e, kombimizin markası Demirdöküm Neva. Kıymetli tüketiciler. Paşa amcacığım, sen e, müşterilere bir iki cümle bir şey söylersen beni ihya etmiş olursun.
Usta çok hem dini bakımından hem ekonomik bakımından çok uysal bir kişi. Allah razı olsun. Ne müşteri kırıyor ne kendi de üzüyor. Eline sağlık. Allah razı olsun. Çok güzel iş yapıyor.
Peki Paşa amcacığım, teşekkür ederim. Hayır dua et.
Allah razı olsun.
Evet kıymetli.
Allah eli ayağı ağrısız vermesin.
Amin.
Daim böyle çalışasın.
Amin amin. Allah razı olsun. Dua edersin Paşa amca. Evet, Paşa amcamın kombisi e, gürül gürül e, canavar gibi yanıyor. Aslanlar gibi yanıyor. Bu arada e, derecemiz de elli biri buldu zaten. Şu anda e, test ediyoruz kombiyi. Kombiyi tamir ettim. Tadilatını yaptım. E, havasını filan da bastım kıymetli dostlar. Havasını filan da bastım. Bakın bu yerleşme tankımız bazı kombilerde arka tarafta oluyor kıymetli dostlar. E, şu an için bir sıkıntı yok. E, sağını solunu toplayacağım ama tabii toplamadan önce bir temizlik istiyor haliyle. Temizliğini yaptıktan sonra kombiyi toplayacağım ve Paşa amcama teslim edeceğim. Güle güle kullansın. Hayırlı uğurlu olsun Paşa amca.
Çok sağ ol, Allah razı olsun. Ellerine sağlık.
Peki.
Teşekkür ediyorum.
Peki ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum.